Hu hu. Hu hu.
Uhu, uhu.
Şu drone'u uçuralım dedik. Nasıl kıyameti kopartıyor.
Ödüm patladı.
<laughs> Ay gidiyor. Ay drone çok uzağa gitti.
Ay denizin üstünden bir de gönderiyor drone'u. Drone kullanmayı da unutmuş.
Ne unutması? Niye? Bizi uçarmadı mı?
E, drone o yüzden taklatacak gibi oluyor. Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor, bir yukarı çıkıyor, bir aşağı çıkıyor. Beni panik atak yaptı drone. Ay gitti drone, ay gitti drone, denize düşüyor drone diye. Çok fazla gönderme, çabuk çabuk geri gelsin. Bir de bir de getirdi benim tepemin üstünde tutuyor yani. Aha benim kafama düştü, düşecek drone. O şekilde.
Vallahi ya.
Arkadaşlar Küçükkuyu belgeselimize devam ediyoruz. Şu an Küçükkuyu girişindeyiz. Çok güzel.
Nasıl ama deniz? Baksana denize pırıl pırıl ya.
Güzel bir yer bulduk burada.
Görüyor musun?
Bugün hava çok sakin.
Pırıl pırıl ama yine hafif bir rüzgar var.
O kadar olacak yani, evet. yirmi kilometre hızla esiyormuş. Baktım.
yirmi miymiş?
Hmm.
Oo, bayağı var ya.
Ya şey denizde, yani sahilde daha fazla hissediliyor. Açık ya önümüz.
Evet. Ay.
Ay çok güzel, çok güzel. Keşke siz de burada olsanız, bizi izleyenler. Deniz iyot kokuyor.
İyot kokusunu alıyoruz değil mi?
Evet, özlemişim.
Yazın bu kayalıkların üstü full insan oluyor. Denize girenler. Hep zaten belli, bakın böyle böyle buralara şezlonglar koyuyorlar. Oralara şemsiye direkleri.
Kuyunun da zaten fazla bir şeyi yok yani öyle sahili. Bir burası yani insanlar şuralarda falan güneşleniyorlar.
Evet. Ama şey genellikle kadırgaya gidiyorlar işte, koylara falan gidiyorlar özel.
Değil mi? Benim bildiğim. Ha, Kadırga'ya gidiyorlar ama yani bu evleri olanlar şurada hemen açıyorlar şemsiye.
Yani baksanıza burada şemsiye dikme direkleri yapmışlar böyle.
Ya bu kadarcık yerlerde işte güneşlenip buradan denize giriyorlar. Altınoluk'un fazla girme yeri.
Yine en güzel girdiğimiz yer bizim yer, Kadırga Koyu.
Kadırga.
Değil mi?
İnanılmaz güzel ya. E, e, yani Ekim'in sonunda bile ben denize girdim.
Harika bir yer.
Yani bu yaşıma kadar E- Ekim sonu hiç denize girmemiştim. Çok güzeldi.
Bak balıkçılar da çıkmış, tekne balıkçıları ufak.
Ha balık dedin ya. Balık bulursak taze varsa alalım.
Ya taze vardır da bu aralar biraz balık pahalı ya. İstavrit yetmiş seksen liraydı en son.
Ya bilmiyorum, bakarız işte yani. Burada da balık bulamazsak başka hiçbir yerde bulamayız yani.
Yani doğru diyorsun.
Oh.
Bak bunlar tekne balıkçıları ufak. Demek ki bak oralarda balık var ki.
Evet.
Ee,
Zaten bu kışı kış diye geçirdik demeyelim. Yani kış gibi değildi.
ya yağmur
Hep yirmi derece, on beş derece. Bugün on beş on altı derece sıcaklık.
on altı var değil mi? on altı evet.
Yani bugün on altı derece.
Bayağı bir sıcak ya.
Bahar havası gibi ağaçlar çiçek açmış. Yani eğer bunun sonunda bir kış gelirse Mart gibi
Yani. Biz geçen sene Mart'ta kış yapmış mıydı Özlem?
yapmıştı tabii. Şubat'ta da yapmıştı. Geçen sene full yani kışı yaşamıştık.
Evet, bu sene hiç.
Kar, kış, yağmur.
Yağmur çok az yağdı ama yani bir gece falan yağdı. İki gece hadi toru toplasan. Bir gece kar yağdı. Zaten tuttu tutmadı gibi bir şeydi. E, e ne olacak? Buralarda susuz kalacak. Yani bir tek İstanbul falan diyoruz ama bu bölgede bayağı bir şey yani.
Şey yani, yani bütün her yer etkileniyor işte. Orası burası yok. Tümden etkileniyoruz artık.
Çay ısmarlayacak mısın bana? Çay bahçesinde.
Ismarlayacağım. Çok güzel hava. Oh, ciğerlerime çekeyim.
Oh mis gibi. Ne var acaba balık bunlar? Ana ufacık çocuğu da almışlar.
Onlar geziyorlar ya bence.
Geziyorlar mı bunlar?
Balık değil onlar. Onlar gezmek için.
Ee, bak bize de işte öyle bir tane kayık lazım Özlem.
Yo, ben korkuyorum sudan. Bilmem ben.
Hayır balık tutuyor. Bak adamın elinde misine var. Bak misineyle şey yapıyor.
He, belki evet olur.
Ee, ailece çıkmışlar balığa. Hem gezi hem balık.
El sallıyorlar. Kime sallıyorlarsa bize mi başkasına mı?
Bize sallıyor. Sen de onlara sallıyorsun.
Bize mi sallıyorlar? Yok öte, diğer tarafa sallıyorlar.
Aha.
Oh.
Bak adamın elinde misine var.
Güzel bir çay iyi gider şimdi bu havada. Hadi kalk gidelim.
Ya çay gider de şey diyeceğim. Gel. Gel. Gel.
Ne oldu, ne diyeceğim?
Dur dur dur. Gel. Hiç yavaş yavaş geliyor. Şuna bak. Gel. Bir tane de orada var.
Yılanı kandırıyorsun, şu an mama yok yanımızda. Gel.
Gel.
Aa, gelme yavrum, gelme gelme.
Gel. Gel kara kafalı. Gel. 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 Gel.
Balık yok, balık yok.
Gel.
Bitti.
Gel.
Ha, biliyor balık olmadığını.
Gel. Gel. Oğlum gelsene buraya. Oraya çağırma. Gel. Oralardan fare yakalıyor herhalde. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Bak o aralara bakıyor herhalde. Fare mare var oralarda.
Evet. Ya da orada yavruları da olabilir.
Yo gel. Gel fıstık, gel fıstık, gel. Gel anam kafayı yarmışlar bunun.
Kavga etmiş bu, dövüşmüş.
Bunun kafayı yarmışlar. Ne oldu?
Yazık.
Ne arıyorsun sen burada?
Yalaya yalaya iyileştirir.
Aha. Heh, orayı yalayamaz ki kafasında baksana.
<laughs> Ah güzelim.
Siyah beyaz Beşiktaşlı seni Beşiktaşlı. Seni Beşiktaşlı seni.
Hemen yalıyor.
Sen dayak mı yedin he?
Bunlar sevgi arsızı yani.
Sen dayak mı yedin? Bu kafanın bu hali ne? He?
Aşko hayvanlara itiyorlar, kakıyorlar, dövüyorlar ama depremde hayvanlar yardımcı oldu insanların cesetlerine.
Evet ya.
Yani şu hayvanlara şu eziyeti yapmayın ya.
Bak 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 nasıl sevindiriyor. Bak nasıl sevdiriyor kendini. Bak seni sevecek kimse kalmadı mı burada he? Yazın mı hep seni seviyorlar? Yazın seviyorlar, kışın bak tetisi de bunun yaralı. Tetisinde de yara var. Yok kamera seni şey yapmaz.
Çok kötü dövüşmüş bu.
Bunu fena yapmışlar ya. Vallahi fena yapmışlar Özlem bunu.
He, he. Seni seveyim ben. Abi sevsin mi seni? He? Kafayı yarmışlar bunun. Ay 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 kurtlar mı çıkmış orada? He? Kurtçuklar mı çıkmış kafanda?
Nasıl yani kafada kurt mu var?
Evet ya, bir şey var o yarasının olduğu yerde.
Delirme.
Vallahi bak bir şey var, bak kabuk bağlamış gibi bak. Bak.
Ee, o şey.
Ya.
Evet evet derisi kopmuş.
Ya. Seni kim dövdü? Seni kim dövdü? He? Sen kimden dayak yedin? He? Oo, hoşuna gitti vallahi.
<laughs> Hadi gidelim aşkım.
<laughs> Tamam gideriz. Dur şunu biraz seveyim. Dur, bu sevgi arsızı olmuş bu. Bu yaralı aslan sevgi arsızı olmuş ya. Hadi bakalım biz gidiyoruz.